Kadar hep emeğiyle çalışarak hayatını idame ettirmeye çalışan bir insanım. Hiçbir zaman konfor alanım olmadı. Yani ben bu koltuktan kalkarsam ben her şeyimi kaybettim gibi bir şeyim hiç olmadı. Allah bize ne kadar ömür verirse hiçbir zaman da olmayacak inşallah. Dolayısıyla ben e, insanların derdini dert edinen bir insanım. Bize böyle bir görev verilirse ibadet mantığıyla yirmi dört saatin her bir dakikasını bu millete hizmet için geçireceğime dair kendime sözüm var. Bunun aksi olsa kendimi inkar etmiş olabilirim. Benim vekil olmam şart değil ama bu çileleri çekerek, hayatın içerisinde yoğrularak gelmiş insanların orada olması lazım ki herkesin derdiyle dertlenen, bu ülkede insanların hayatını kolaylaştırmak için çaba harcayan insanların olması lazım. İkincisi, az önce söyledim, yirmi beş yıllık avukatım, hayatım e, bürokrasinin çarklarının içerisinde ezilerek geçti. Bu ülkede çok ciddi bir bürokrasi var. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi de bunu mevcut bürokrasiyi on katına çıkardı.
Ben hemen bir parantez açayım.